Süper ya, önde oldu ya.
Nereye gidiyorlar?
No, süper.
Şiyer.
Şiyer,
Her xebera şoçinî ne, razî ne. Bexanê başî em razî ne.
Türkiye'nin yüz ölçüm olarak en büyük ilçesindeyiz. Küçükbaş hayvancılıkta da Türkiye'nin en büyük potansiyeline sahip ilçesindeyiz. İlimiz hayvan varlığı, küçükbaş hayvan varlığının %20'si ilçemizde mevcut. Reelde bu sayı bu sene 580 bin 600 bin civarında. İlçemiz geniş çayır ve mera alanlarıyla sadece kendi ilimizi değil, çevre illerimizin de cezbediyor. Bu noktada özellikle hayvancılık yapma manasında. Özellikle komşu illerimizden bile bizim bu doğal çayır ve mera alanları tercih edilip resmi göçerlere de misafirperverlik yapmaktayız. Hayvanları, küçükbaş hayvanların kayıt altına alınmasıyla alakalı ve bakanlığımızın her yıl belirlemiş olduğu aşılama programlarına uygun bir şekilde hem kayıt altına hem aşılama yapıyoruz. Güvenli gıda arzı noktasında aşılarımızı zamanda yaparak güvenli gıdayı arz etme noktasında elimizden gelen bütün gayreti sarf etmekteyiz. Personelle birlikte bir ekip olarak işimizin gereğini yerine getirmeye çalışıyoruz. İlçemizde 600 bine yakın küçükbaş hayvan mevcut. Tarımsal üretim planlama destekleri kapsamında bu yıl 1860 işletmeye 42 milyona yakın destek verdik.
400'e yakın hayvanım var. Tek başıma uğraşıyorum. Çoban tutuyorum ben. Kış tek başıma bakıyorum. Kış boyunca sağ olsun veterinerler gelip kontrol ediyor. Şimdi yaz olmuş, yaylaya çıkmışız. Tekrar gelip kontrollerini yapıyorlar. Gerek tarım müdürü, gerek veteriner arkadaşlarımıza hepsine teşekkür ediyorum.
Hayvan sağlığıyla ilgili çok ilgileniyorlar. Onlara çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi veteriner arkadaşlar bilgilendiriyor. Sarılık hastalığı mesela önlemlerini alıyoruz. Bizi yönlendiriyorlar, önlemlerimizi alıyoruz. Hayvan telef olmuyor. Eskiden brusella aşısı, mesela çiçek aşısı onlar yapılmıyordu. Hayvan çok telef oluyordu. Şimdi brusella olsun, çiçek olsun, veba olsun hepsini yapıyorlar sağ olsun arkadaşlar. Hayvan hastalığı artık sağlıklı, yani hiç hastalık görmüyoruz biz.
Üstüm kirliydi. Gittim bunu gittim.